Bizimkilerin okulun ilk günü. Herkese merhabalar, ben Ayça Gezgin. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, biraz uzun bir ara oldu. Bir aydan beri bir yayın yapamamıştım sizlere. Ee, yeni yayınım eğitimle ilgili olacaktı. Ve zaten özellikle bu sebepten dolayı biraz da yayın arasını uzattım. Çünkü ben bu bilgileri e, verdiğimde biraz daha deneyimleyerek sizlere vermek istiyordum. Şimdi aslında okulun açıldığı ilk günün de videolarını buraya e, ekleyeceğim. Ama bununla birlikte biz bir aydan beri nasıl bir eğitim alıyoruz, neler öğrendik, neler yaşadık, bunları da sizinle paylaşacağım. Hadi bakalım. Bizimkilerin okulun ilk günü. Bir el sallayın bakalım. Amerika'da okulda ilk gününüz. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Ya. <laughs> Amerika'da okullara bu şekilde sivil gidiyor çocuklar. Bir üniforma yok, okulun özel bir işte arması vesairesi yok. Sivil olarak gidiyorlar ve bizim okulumuz hemen evimizin tam karşısında. Eğitimde biz Türkiye'den geldiğimizde çocuklar hangi okulda kaldıysa, yani hangi okulda bitirdiyse yine öyle devam ediyor. altıda bitirdik, yediye devam ediyorlar. Mesela Zeynep ikide bitirdi, üçe devam ediyor. Bir de bununla birlikte e, okullarda ücret vesaire yok. E, aynı zamanda sabah kahvaltısı ve öğlen yemeği ücretsiz. E, bu da güzel bir ayrıntı. Okulda herhangi bir kantin denilen e, bir durum yok. Herhangi bir para getirilmiyor okula. Abur cubur getirilmiyor. Getirilecekse evden meyve gibi şeyler getiriliyor. Bu da eğitimin güzel yanlarından bir tanesi. Şimdi şöyle, artık bir ay geçti, düzen oturdu, çocuklar okullarına adapte oldu. Ben de deneyimlediklerimi sizlerle paylaşacağım. Çocuklardan öğrendiklerimi, çocukların neler öğrendiğini, neler yaşadıklarını, dil konusunda neler, ne gibi sorunlar ya da nasıl bir adaptasyon, adaptasyon sürecinde olduklarını, bunların hepsini sizlere paylaşacağım. Şimdi birinci konumuz, Amerika'ya geldiniz, bizim gibi bir ailesiniz. dört kişilik, üç kişilik, işte tek çocuğunuz var ama eğitim alması gerekiyor. Okul çağında bir çocuk. Ee, ne yapabilirsiniz? Nasıl kayıt ettirebilirsiniz? Öncelikle Amerika yasal olarak gelen tüm ailelerin çocuklarını okula kayıt ediyor. Yasa dışı olanlarla alakalı herhangi bir bilgi paylaşamayacağım. Çünkü hiçbir bilgim yok açıkçası. Ee, ama yasal olarak geldiğinizde, herhangi bir statüyle geldiğinizde siz Amerika'da bulunduğunuz süreç boyunca çocuğunuz okulda okuma hakkına sahip. Aynı Amerika'nın diğer öğrencileri gibi.
Ay, e, Amerika'nın yerlileri gibi, Amerika vatandaşları gibi hiçbir ayrımcılık olmaksızın çocuklarınız burada eğitim almakla yükümlü. Bir ikinci konumuzda peki biz Türkiye'den geldik fakat hiç dil eğitimi yok çocukların. Yani evet, Türkiye'de de İngilizce dersleri görüyorlar ama aktif olarak konuşamıyor bu çocuklar, ne yapıyorlar? Şimdi şöyle, hiçbir şekilde e, yok işte alalım çocuğunuzu ayrı bir sınıfa, orada özellikle eğitim verelim, İngilizceyi öğretelim, ondan sonra dersleri alalım gibi bir durum yok. Bu çocuklar direkt o, o dönemin, o sınıfın, işte yedinci sınıf mı, beşinci sınıf mı, üçüncü sınıf mı, hangi sınıfsa bir sınıfa veriliyor. E, aynı Türkiye'deki gibi onlarla derse katılıyor. E, anlıyor mu? E, anlıyor. Çünkü Amerika'da en önemli şeylerden bir tanesi bilgi yüklemesi yapılmıyor. Burada hemen hemen tüm dersler uygulamalı. Mesela oğlumdan örnek vereyim. Oğlum yedinci sınıfta ve bir sınav oldu, doksan aldı. Buradaki sınav sistemleri ve puanları da yüz üzerinden hesaplanıyor. Oğlum o sınavdan doksan aldı. Fakat ben dönüp sorduğumda oğluma, ya oğlum hani sen nasıl anladın dersi? Hani buradaki e, olay zaten bir tercüme, yani tercüme ya da translate gibi bir e, çevirme e, aracı veriyorlar size. Hani e, bilgisayardır, tablettir gibi vesaire şeyler veriyorlar elinize. Ben oradan çevirmemi yapmama destek oldular ve ben oradan sorular daha mantık soruları olduğu için ben bunları cevaplayabildim diye cevap verdi. Ee, onunla birlikte tabii ki bu arada da dil eğitimi de devam ediyor okulda. Ee, işte alıyorlar gün içerisinde belli saatlerde, işte diğer boş saatleri, özellikle ders saatlerinin boş saatlerinde onları alıp işte biraz daha kelime, telaffuz, e, neler oluyor, işte kelimeleri nasıl çıkartabilirler, bunları anlatıyorlar çocuklara. Ee, bununla birlikte e, işte yine okula, eğitime başladık. Ee, burada özellikle mesela ben küçük kızım biraz daha İngilizce'de aktifti Türkiye'de ve güzel dil kullanıyordu. Öğrendiği İngilizce saatleri fazlaydı. Devlet okullarına göre daha fazla eğitim alıyordu. Buraya geldiğinde bunların hepsini unutmuş durumdaydı. Çünkü Amerika'daki telaffuz bambaşka. Ee, çocuk bir şeyi telaffuz edecek ama bildiği İngilizce terimleriyle telaffuz edemiyor. Çok daha farklı terimler kullanıyor. Ee, bundan kaynaklı da biraz böyle biz e, küçük kızımızda sorun yaşadık. Ama adaptasyon sürecinde özellikle öğretmenlerin ilgileri, işte benimle bir veliyle konuşurken bile bir tercüman bağlayarak, e, Türk, Türkçe bir tercüman bağlayarak benimle iletişime geçmeleri çok inanılmaz güzel bir konu. E, inanılmaz iyi şekilde eğitim veriyorlar.
Buradaki bir konumuz da bu çocuklar sadece İngilizce eğitimi almayacak. Ee, bu çocuk, mesela benim kızım şu an hem, e, İngilizce eğitimi alırken şu an bir de Japon dili alıyorlar. Yani Japonca da öğreniyorlar. Aslında bize bir evrak yolladıklarında ister misiniz İspanyolca dili de, yani ikinci ana dil olarak İspanyolca dili de vermelerini istediler. E, devlet, Amerika devleti. E, bu New York eyaletinin, e, Milli, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bahsedeyim. Böyle bir, e, seçenekleri var. Hem kızıma da hem oğluma da, da hem İngilizce öğrenirken bir de size İspanyolca eğitimi verelim istiyoruz dediler. Fakat biz İspanyolcayı kabul etmedik ama bu sene kabul etmedik. Yani bu sene biraz daha geliştirsinler İngilizcelerini. Ondan sonra İspanyolca eğitimlerine geçebilirler. Yani benim, e, burada gözlemlediğim, çevredeki kişilere sorduğum kadarıyla evet, ülke dört, yani zaten kendi ana dilleri Türkçe, bununla birlikte İngilizce, Japonca, e, ve İspanyolca olarak okul bitiriyorlar. Yani işte örnek veriyorum, liseden bit-, lise bittiğinde çocukların üç ana dilleri olmuş oluyor ve bunları tamamen uygulamalı kullanıyorlar. Ee, çok güzel bir şekilde böyle bilgi yüklemesi olarak değil de böyle çok keyifli bir şekilde öğrenerek bunları telaffuz ettiriyorlar. Derslere gelince, e, burada da yine Türkiye ile kıyaslayarak söylüyorum sadece sizlere. Dersler, e, işte mesela örnek veriyorum, bize bir ders çizelgesi gelirdi. İşte günde iki saat matematik, iki saat Türkçe, iki saat fen gibi mesela. E, burada öyle değil. Burada sabah sekizde ders başlıyor, iki buçukta bitiyor. Her saat farklı dersliğe geçiyor çocuklar. Aynı sınıfta o ders eğitim bitmiyor. Örnek veriyorum işte, e, matematik dersinden farklı bir dersliğe, işte İngilizce dersi başka bir dersliğe geçerek bitiyor ve mutlaka o bütün dersler o gün işlenmiş oluyor. Ödevlerimiz online geliyor. Online olarak yapılması gerekiyor. Ee, bize işte, e, belli bir şifreler vesaireler verilerek aynı Türkiye'deki sistem gibi işte online olarak ödevleri takip edebiliyoruz. Ee, teneffüs kavramı yok burada. Kesinlikle teneffüs yapılmıyor. Ee, sadece sabah girdiklerinde kahvaltıya girebiliyorlar. Bir de öğlen yemekleri oluyor. Ee, işte sıraya girerek yemeklerini alıyorlar ve daha sonra tekrar ders devam ediyorlar. Hiçbir şekilde ara, ders arası vesairesi hiç yok. Bunu da bilginiz olsun. Şimdi bir de, bir de bu konuların detayı var. Eğer ki çocuğunuz ilkokulu, liseyi, yani şöyle anlatayım, ilkokulu, ortaokulu, liseyi Amerika'da bitirirse, mezuniyetini buradan olursa, sizin çocuğunuz Amerikan vatandaşları gibi üniversiteye, istediği bir üniversiteye yerleşebilir.
Örnek veriyorum, ortaokulu bitirdi, liseye geçecek. Ee, ortaokulu Amerika'daki bir ortaokuldan bitirdi. Amerika'daki bir ilkokuldan bitirdi. İstediği iyi puanlı bir liseye yerleşme hakkına sahip. Tabii burada da sınavlar var. Senede işte sezon ortası ve sezon sonu sınavlar yapılıyor, değerlendirmeler yapılıyor. Bunların daha biz sonuçlarını görmedik. Hani biz daha o döneme gelmedik. E, tabii bu sonuçları da görerek çocukların seviyeleri belirleniyor. E, ve en önemli konusu da şu. E, bir ev tutuyorsunuz. E, mesela bu çok önemli bir şey. E, hangi bölgede olursanız olun okulların bir puan sistemi var. beş üzerinden verilen bir puan, on üzerinden verilen bir puan. Mesela benim çocuklarımın gittiği okulun puanı on üzerinden dokuzluk bir okul. Yani New York'un en yüksek puanlı okullarından bir tanesine gidiyorlar. E, fakat şu da bir dezavantaj, o bölgedeki ev kiraları o zaman da çok yüksek oluyor. Çünkü okul seviyesi, okuldaki bölge, e, okul ne kadar yüksek puanlıysa çevrede oturanlar da o kalitede oluyor. Öyle anlatayım ben size. E, daha çok işte yüksek mevkide çalışanlar ya da iyi yerlerde olanlar oluyor. Bu sefer ne oluyor? Ev kiraları çok yüksek. Stüdyo dairesinden bir artı birine, iki artı birine inanılmaz yüksek rakamlar var burada da bununla alakalı. E, fakat e, bu sefer ne yap- ne yapabilirsiniz? İşte hani ama ev mi, işte çocuğun eğitimi mi? Bunu siz karar vereceksiniz. Hani e, siz niçin buraya geldiniz? Amacınız neydi? Mesela biz bu Amerika'yı tercih ettiğimizde en büyük amaçlarımızdan bir tanesi çocuklarımızın iyi bir eğitim almasıydı. Yani biz bu hayatı, Türkiye'deki hayatımızı çocuklarımız için değiştirme kararı aldık. Onların iyi bir eğitim, dil eğitimlerinin daha gelişmesi, iyi üniversitelerde okuyabilmeleri, iyi yerlere gelebilmeleri için bu e, durumu, yani bir şeyleri silip attık kafamızdan. E, böyle olduğunda e, ben o zaman çok ucuz bir evde yaşayıp e, çok yani alelade bir okula da yollayabilirdim. İşte orada o okulların durumlarını ben bilmiyorum ama e, işte çok da iç açıcı şeyler de duymuyoruz açıkçası. İşte mesela giden çevredeki işte birkaç kişiden öğrendiğim kadarıyla e, işte o okullarda eğitim seviyesi daha alt seviyede falan diye söylüyorlar. Ama ben bilmiyorum, deneyimlemedim. Belki onlar da çok iyi okullardır. Biz burayı tercih ettik. Bu okulun iyi olduğunu öğrendik. Biraz da çocukların şansına iyi bir yere geldiler. Bu açıdan da biraz mutluyuz açıkçası. Son olarak artık konuyu kapatacağım. Ee, çocuklar arkadaşlarıyla nasıl iletişim kuruyor? Büyük oğlum inanılmaz aktif bir çocuk. Zaten o sürekli e, arkadaş çevresi kurdu kendine. Hatta doğum günü partileri vesaire böyle gidip geliyor. Arkadaşları evimize geliyor, o onlara gidiyor falan böyle ya da e, işte building'deki Xbox odaları vesaireler var, havuz var vesaire var. Onlara gidip böyle birkaç sosyalleşme durumları oluyor. Ee, Bu onlar, o, yani onlar çok rahat iletişim kurabiliyorlar ama dediğim gibi aktif olarak böyle İngilizce konuşuyorlar mı? Hayır. Hiçbirimiz daha çok hızlı bir şekilde İngilizce konuşamıyoruz. Benim size nacizane tavsiyem, ne olursa olsun ezberleyebildiğiniz kadar İngilizce kelime ezberleyin. Çünkü buraya geldiğinizde karşınıza, e, Türkler sürekli çıkmayacak. E, ve ne kadar kelime ezberlerseniz, ne kadar kalıp cümle ezberlerseniz o kadar iyi olur sizin için. En azından biraz daha zorlanmazsınız. E, biz onun pişmanlığını yaşadık. Keşke daha daha ilerletseydik. Keşke daha fazla kelime öğrenseydik dedik. E, ama bu sizin, e, bir yerden bir yere ilerletmiyor mu? Yok, ilerletiyor. Öyle de bir sorun yok açıkçası. E, ama tabii yani bir, bazı yerlerde böyle iletişim kopukluğu olduğunda çok üzülüyorsunuz. Ah diyorsun ki keşke burada da biraz daha İngilizce bilseydim diyorsunuz. Ee, bu da benim nacizane fikrim, e, tavsiyem. Amerika düşünüyorsanız ya da herhangi bir ülke düşünüyorsanız, bu ne olursa olsun, hangi ülke olursa olsun mutlaka ama mutlaka biraz olsun dilini öğrenmeye çalışın. Artık bir kapanış yapma zamanı geldi. Ee, size deneyimlediklerimi keyifle paylaştım ama bu deneyim böyle çok kısa bir deneyimdi aslında. Dediğim gibi bir aylık bir deneyim. Öğrenebildiklerimiz. Ee, dediğim gibi Türkiye'den geldiğinizde çocuklarınızı rahatlıkla okullara kayıt ettirebilirsiniz. Bundan dolayı kafanızda hiçbir soru işareti olmasın. S-, elinizdeki pasaportlarınızda vesairelerinizde ya da green card'ınız varsa, e, o şekilde de zaten kayıt olabiliyor çocuklarınız. Yani benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, sormak istediklerinizi yine hem Instagram hesabımdan hem, e, yine YouTube hesabımın altına da yorum yapabilirsiniz. Beni beğenirseniz, benim, e, bu paylaşımımı, bu videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. E, kafanızda herhangi bir soru varsa benimle paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.